Kadar kolay mıydı aşk? Bana ne aşk, bana ne aşk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yeşile basarsan ölürsün oynayacağız. Birin, birinci görevimiz, iki tane eşyamız var. Şimdi birinci görevimiz banka soyacağız da banka yemyeşil. Bu yüzden ne yapıyoruz? Satırı koyup geçiyoruz. Şimdi kartı alacağız. Bir dakika. Şimdi kartı alacağız. Arkadaşlar. Bak. Şimdi kartı alacağız arkadaşlar. Bu arada bu videodan size iki like bekliyorum. Yeşile basmadım. Astım. Şimdi bunu patlatacağız. Ama el bombası yeşil. O yüzden elimizi şöyle, bu arada itemler sayılmasın ya. Yok sayılsın. Tamam. Bastık. Patladı. Paralar yeşil. Aldık. Paralar yeşil. Ama item şimdi şuradan geçeceğiz. İtemler sayılmıyor bu arada. Uf. Evet, buradan geçtik. Gelelim, gelelim, gelelim. Şimdi bu buraya gidiyoruz. Buraya geldik. Buraya sil, buradan böyle atladık. Şimdi şuraya oturduk. Oturduk, kalktık. Su silahı aldık. İki tane aldık. Şimdi gidiyoruz. Ve gittik. Şimdi bu bu paraları eve bırakacağız. O kadar kolay mı? Değil, o kadar kolay.